Merhaba arkadaşlar, ben Ensar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Survivor serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün başta gördüğünüz gibi birazcık gelişme aşamalarını yaptık. Bir tane yatak yaptık falan. Ee, birazcık demir bulduk arkadaşlar. Hatta birazcık pişmiş. Onları birazcık daha şey yapalım şöyle. Onlar da pişsin. Hemen şuradan birazcık daha ben kazmak istiyorum. Bakalım ne var ne yok. Bakalım şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi yeni Survivor serisine başladık. Hop, şurada kömürler var. Fazla gözükmüyor. Karanlık olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi yeni Survivor serisine başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi sürekli başlayamadık, başladık veya videonun devamı gelmedi. Birkaç bölüm attım falan. O şekilde sürekli aksilikler oldu arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın ama bu sefer e, şöyle bakıyorum da etraf fazla gözükmüyor. E, bu arada akşam oluyor. Hemen şöyle yemeğimizi de yiyelim. Bu arada birazcık sesini kısayım oyunun ya. Hop, tamam. Hatta çok kıstım. Şöyle açalım, tamam. Evet, şimdi yatağımızı yapmıştık zaten. Hemen hızlı bir şekilde uyuyalım ki zombiler doğmadan bir an önce hop şöyle kalkalım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi tekrardan bir Survivor serisine başlıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videonun devamı için de, serinin devamı için de mutlaka like atmayı unutmayın. En az beş like arkadaşlar. Bu sefer az söyleyeceğim çünkü ben de istiyorum serinin devamını. Ee, güzel bir seri olacak. Birazcık gerçekçi olacak. Mesela gidip direkt şey yapmayacağız. Ee, mağaraya falan şey yapmayacağız. Bir tane çadır yapmayı düşünüyorum ilk bölümden arkadaşlar. Bu arada şu yer, yerlerden birazcık boya, çiçek toplayacağım boya yapmak için. Ee, güzel bir fikrim var. İlk başlamak için güzel bir kulübe değil de e, ne yapsak? Dur şunları da alalım da ne olur ne olmaz. Ee, bir çadır gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. İlk bölüme özel e, bir başımızı sokacak bir yerimiz olması için bir çadırla başlayacağız arkadaşlar. Hemen böyle işte mağara oyup falan girmeyeceğiz. Bir çadır yapıp öyle şey yapacağız işte, anlamışsınızdır zaten. O yüzden bayağı bir şöyle yün kırpıyorum. Hoppa, tam şey olmadı. Tam yerken şey yaptığım için olmadı. Neyse, şunları da alalım ki e, boyayacağım arkadaşlar. Yünden yapacağız. E, şunu da alalım hızlı bir şekilde. Fazla sesli konuşamıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Şuradaki şeyleri de alalım bu arada. E, neydi bunların adı işte. Unuttum lan. Tamam, neyse, şurada da ağaçlar var arkadaşlar. Hemen bir tane balta yapıp e, o ağaçlardan da çam odunuydu galiba. Çam odunlarından da almak istiyorum. Şimdi bir taş mı yapsak? Aynen. Bir taş balta yapalım da çubuğum kalmamış. Hemen şöyle birkaç tane, hop tamam, şurada birkaç tane e, çubuk yaptık arkadaşlar.
Hop şunu koy. Tamam, bir tane de balta yapmış olduk. Hemen hızlı bir şekilde de oraya gidip şeylerden alalım. Şu sapling'i de alalım da ne olur ne olmaz. Evet, şöyle toplayalım hemen odunlarımızı da hızlı bir şekilde, e, bir an önce, e, çadırımıza başlayalım arkadaşlar. Orta Çağ'a özel bir temalı Survivor olacak arkadaşlar. Orta Çağ biliyorsunuz, e, izlemeyenler varsa, e, ev yapımları falan çekmeye de başladım. E, o yüzden mutlaka izlemeyi unutmayın. Videonun sonunda da, e, zaten videolar çıkacaktır. Mutlaka izlemeyi unutmayın. Orada da Orta Çağ temalı bir, e, ev yapmak istiyorsanız mutlaka onları da izlersiniz arkadaşlar. Hem, e, evleri nasıl yapacağınızı öğrenmiş hem de, e, bir tane ev videosu da çekmiştim. Onları da görmüş olursunuz. Mutlaka izlemeyi unutmayın. Bu tür videoları seviyorsanız. E, şimdi oraya yetişemiyorum değil mi? Evet, yetişemiyorum. O yüzden şöyle çıkmak istiyorum. Hop, tamam. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, mutlaka beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Yalnız burada da oha. Bu ne abi? Nasıl bir yer oğlum burası? Gölge falan. Neyse, kaç tane odunumuz oldu? ondur. Şunu bir at abi. Gereksizdir, üstümden at. Hop. Tamam, şunu al. Şunu şöyle yap. Bunu da böyle. Tamam arkadaşlar, şimdilik yeterli sanırım. Hatta birazcık daha alalım. Yetmez bence. Şurada da vardı sanırım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde alalım. Dediğim gibi orta çağ temalı bir Survivor olacak. O yüzden orta çağa benzer bir çadır yapmaya çalışacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, bu arada eğer bulabilirsem dünyanın seed'ini de açıklama kısmına falan yazabilirim. Bulabilirsem tabii arkadaşlar. Siz de bu seed'de, yani işte tohum deniyor. Bu tohumda seed diyeyim ya. Tohum derken şey oluyor. Bu seed'de oynayabilirsiniz. Yani bu dünyada oynayabilirsiniz. Ben birazcık daha kırpacağım şunlardan. Hop, tamam. Başta demir bulmamız çok önemliydi arkadaşlar. O yüzden bayağı bir şanslıyız abi, oyun kastı. Hop, şunu da alalım. Tamam, hemen şuradan şimdi geçelim. Tamam, şunların hepsini çevireceğim. Hop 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 hop. Hop. Oo, bayağı çıktı. Tamam, şunları tamamen bir merdiven yapalım arkadaşlar, değil mi? on altı tane şimdilik yeter mi bilmiyorum. Şunlardan da birazcık yapalım. Hop. Şöyle. Aynen, bu kadar yeter sanırım. Ondan sonra beyaz yün olmasın, sarı istiyorum ama çok az da sarı boyamız var. O yüzden birazcık onları çoğaltmamız gerekecek de bu böyle olmuyor muydu? Aa, yanına koyunca oluyormuş. Etrafını sarınca olmuyor muydu? Ya ben öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Neyse, bize daha çok boya lazım. Hemen şöyle etrafa bakalım. Boya falan, sarı çiçek var mı diye. Aa, şurada ileride var bak. Şurada. Oraya hemen hızlı bir şekilde gidelim de oyun kasıyor abi nedense.
Hop. Evet arkadaşlar, hemen şöyle birazcık daha on dört tane daha buldum. Onları da şöyle boyaya çevirelim ve daha çok sarı yapalım. Aslında çok da lazım değil. Şöyle birazcık daha, hatta hepsini yapalım gitsin. Tamam, on altı tane sarı yün, yünümüz oldu işte. Birazcık daha kırpmak istiyorum ben. Hemen şunları kırpalım arkadaşlar ki bir an önce yapabilelim. Hop, şunları al. Tamam, başka yok muydu şey? Neyse, yavaştan geçelim. Yemeğimiz var mı? Yok. Yavaştan başlayalım. Nereye yapsak şimdi? Hmm. Yerleşim yerimiz neresi olsa? Aslında burası böyle büyük güzel de. Nereye yapsak? Burası olsun işte ya, fark etmez çok.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben bu çatıyı da yaptım. Ee, ama bayağı bir acıklamaya başladım artık. Koşa-, koşamıyorum yani. Konuşamıyorum hatta. Hem koşamıyorum hem de konuşamıyorum. Neyse, mecbur şunu yiyeceğiz. Şu koyunları da öldürmek istemiyorum ama neyse, mecbur yiyeceğiz artık. Canımız da az zaten. Dolması da gerekiyor. Neyse, şimdi biz şuradan, e, artık yünleri koymakla başlayalım. Şimdi hiç aklımda bir fikir yok arkadaşlar. Tamamen doğaçlama bir şey olacak. Şimdi şuradan şöyle bir başlayalım artık. Değil mi? Hop. Biraz aslında daha fazla gerekecek yün. Ama şimdilik şöyle başlay-, hop. Bir dakika. Hop. Hop. Tamam. Elimizde varken hemen şöyle çıkalım yukarı doğru. Hop. Şunu da koyalım. Bunu da koy. Hop. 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 Tamam. Bu şekil bir şey çıktı. Şimdi ben biraz daha keseyim. Keseyim diyorum. Kırpayım şöyle yünlerinden. Hop, şöyle bir gidelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi açlığım artık bayağı bir gittiği için mecbur bu koyunu öldürmek zorundayım. Ama önce bir tane daha e, yün çıkarsın da ondan sonra öldüreyim. Heh. Tamam, adamsın sen. Hop, tamam. Kardeşim e, seni bayağı bir kırptık. O yüzden seni öldürmek zorundayım. O yüzden kusura bakma. Ölmedi. Kaçma. Üzücü anlar. Ve bir tanecik çıktı. Ona da doymam ki ya. Neyse. Seni öldürmeyeceğim, merak etme, kırpacağım. Evet, şunları da kırpalım. Ee, iki tane kaldı geriye sanırım. Bir tane de e, gri, açık gri bir tane koyun var. Onu da artık kemik tozu bulduğumuzda boyarız falan. Çünkü beyaza ihtiyacım var. Hemen şunu pişirelim. Hop, koşamıyorum arkadaşlar, bu ne? Heh. Bu arada şeyler de, demirlerimiz de pişmiş, bayağı iyi oldu. Kazma falan yaparız. İlk bölümden bayağı bir geliştik arkadaşlar. Bu arada yirmi üç tane yünüm olmuş ya, bayağı güzel. Bu arada şöyle sarı ve beyaz renklerden olacak. Şu şekilde kenarları beyaz, orta sarı şeklinde ne? Sarı bir çadır yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şey, mutlaka iyi ki diyecektim ha. İnşallah güzel bir çadır olur. Şuraları da şöyle yapıyoruz. Bu arada siz de görmüş oluyor. Aa! Şöyle bir uzaktan bakalım bakalım nasıl. Bakalım bakalım. Aynen, güzel gözükecek yani. Daha e, detaylar falan da ekleyeceğiz. Güzel bir böyle şey çadırı gibi olacak. E, neydi? Kızılderili çadırı gibi bir şey olacak. Sen niye hala ot yemedin? Yesene lan. Hadi lan. Diğer koyun nerede? Kaçtı mı o?
Oha kaçmış. Neredesin lan? Oğlum başka koyunumuz yok bak. Oyuna ara ara droplar giriyor. Bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Yalnız uzaktan bayağı bir güzel gözükecek yani. Aha yemiş. Hop. Seni de kırpalım şöyle. Üstünü de yapalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim artık arkadaşlar. Ee, az daha unutuyordum. Bir duyurum olacak arkadaşlar. Ee, benim kuzenim var arkadaşlar. Ee, onun kanalı var. Daha yeni başladı YouTube'a. Ee, kanalının linki açıklama kısmında veya sağ üstteki kartta falan nereye koyarsam orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha e, bana özenerek daha YouTube'a yeni başladığı için e, ona moral amaçlı e, like atarsanız videolarını veya abone olursanız sadece e, onu sevindirmek için, daha kaç yaşında, on yaşında mı ne, e, ona moral amaçlı e, şey yaparsanız arkadaşlar, güzel yorumlar falan e, atarsanız videolarına, videoları birazcık kalitesiz olabilir. iki yüz kırk p mi ne video yükledi. Geçen de video çekmiştik onunla da. Mutlaka o videoya da like atmayı unutmayın. Ama o videoyu sanırım yanlış koymuştu. Silip tekrar yükleyebilir. O yüzden e, mutlaka onun kanalına da bakmayı unutmayın. Buradan dediğim gibi küçük bir açıklama yapıyorum arkadaşlar. E, o zaman bu tür videoların devamı için mutlaka like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Mamo, dade.